Bazı futbolcular vardır, gerçekten isminin karizması ile kaliteyi hissettirir. Archie Brown'un bende uyandırdığı ilk izlenim bu. Bu isim karizmatik bir futbolcu ismi. Gel gelelim Archie Brown kimdir? Karizması gerçekten bu kadar yüksek midir? Hadi hep beraber Fenerbahçe'nin Milan'ın elinden çekip aldığı yeni sol bekini tanıyalım. 2002 doğumlu Derby County altyapısından çıkmış olan Brown, kariyerine 2021 itibariyle Belçika'da devam etmiş, son olarak da Gent'te görev almıştır. Milli takımda İngiltere'nin genç takımlarında forma giyse de henüz A takım seviyesinde tercih edilmedi. Henüz 23 yaşında 1.90 boyu ve atletizmiyle dikkat çeken oyuncu, maç içerisinde sol kanadı öyle aktif kullanıyor ki ofansif anlamda takıma kattığı genişlik, topla dribling yeteneği modern beklerden beklenen seviyelere çok yakın ve bu özellikleriyle büyük Avrupa kulüplerinin radarına çoktan girmişti. Belki takım savunması adına çok üst seviyede bir sol bek olmayabilir ama Mourinho'nun üçlü sisteminin sol stoperi oyun olarak Archie Brown'u epey rahatlatacaktır. Geçen sene Filip Kostic'e emanet edilen sol bek mevkisinde Archie Brown'u oyun olarak Kostic ile kıyaslamak en doğrusu olacaktır. Geçen sezon Filip Kostic Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarında aktif rol oynamış, yaptığı isabetli ortalarla En-Nesyri ve Dzeko'yu besleyerek takıma ofansif genişlik katmıştı. Fakat savunmaya dönüşlerde sorun yaşayan ve bu performansı maç geneline yaymakta güçlük çeken Filip Kostic yerine daha atletik olan, daha genç ve gelecek vadeden bir isim geldi Fenerbahçe'ye. Uzun boyunun yanında süratini de iyi kullanan, maç içinde atletizmiyle kolay kolay düşmeyen Archie Brown, oyuna kattığı dinamizm ile bu alanda Kostic'ten daha verimli olacaktır. Ama Fenerbahçe'de ofansif plan geçen seneki gibi çoğunlukla beklerden gelen ortalar üzerine kurulacaksa bu kurguda Archie Brown bir Filip Kostic olamayabilir. Belçika günlerinde de son pas tercihleri ve orta kalitesiyle zaman zaman eleştirilmişti. Mourinho'nun sistemine böyle bir oyuncu istemesinin temelinde Archie Brown'un baskı altında riskli paslardan ziyade daha kontrollü net paslar atabilen, aynı zamanda oyun kurulumundaki aldığı sorumlulukla savunmadan topu ileri taşıyabilecek yeteneklere sahip bir oyuncu olması etkili olmuş olabilir. Mourinho tedrisatında kendini geliştirir, ofansif anlamda son dokunuşları daha doğru yerlere yaparsa, savunma konusundaki ara sıra yaşadığı odaklanma ve pozisyon alma sorunlarını da aşabilirse, doğru sistemde ilerisi için yüksek bonservis bedellerine ulaşabilecek potansiyelli bir sol bek oyuncusu transfer etmiş oldu Fenerbahçe. Archie Brown'a Fenerbahçe'de başarılar diliyoruz. Videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Futbolla kalın.